Yukarıda biniyor değil mi?
Hmm.
iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında e, Samsat, Belören ve Kahta Çayı Kanyonu'nda yapılan köylüler tarafından ve balıkçılar tarafından bulunan e, ve yapılan keşif e, Adıyaman'ı ve Türkiye'yi arkeoloji dünyasının, hatta sosyal dünyanın merkezine oturtacak gibi görünmektedir. Bu e, ürünleri, çizimleri ve mağaradaki ürünleri incelediğimizde, insan yapımı şeyleri incelediğimizde biz e, tahıl kültivasyonunu, pirinç kültivasyonunu, av sahnelerini, efendim evcilleştirilmiş hayvanları görebildiğimiz gibi ana menü olarak da tufanın resmedildiği, hatta geminin net bir şekilde geminin net şekillerde çizildiği, Nuh tufanı olayından sonra Nuh'un defninin gemiye yapıldığı, geminin de bir tümülüs içerisinde saklandığı bu kaya çizimlerinde görülmektedir. Ayrıca Kahta mağaralarındaki iç ve dış çizimlerde de yine e, bu kaya çizimlerindeki stilize karşılıklı görüntülerin orada da olduğu ve böylece iki kültürün aslında mağara bölgesiyle baraj bölgesinin biz aynı olduğunu, yerleşimin Kahta Çayı bölgesi olduğunu, diğerinin de terminal olarak kullanıldığını görüyoruz. Ancak tabii ki yapıldıktan belki bin yıl sonra yosunlar ve efendim işte erozyon şubu vasıtasıyla kaybolmuş bu resimler. Fakat daha sonra binlerce yıl sonra, on bin yıl sonra e, Fırat Nehri'nin baraj olarak suyunu tutmasından sonra ve baraj sularının rüzgar ile e, bu yüzeyi dövmesinden ve yosunları temizlemesinden sonra durum ortaya çıkmış. Biz de araştırmalarımızda aradığımız, sorduğumuz, sormuş olduğumuz bir soruya cevap arıyorduk. Bu cevapları arıyorken karşımıza bu bilgiler çıktı. Bilgileri de yorumladığımızda e, durumun Nuh tufanı ile ilişkili olduğunu ve bu bölgedeki yaşantılarının da bilgi verildiğini tespit etmiş durumdayız. Arkeologları bu bağlamda efendim e, buraya e, Adıyaman'a davet ediyorum ve onlar da durumu görsünler. Yetkililerden de doğaya daha saygılı olmalarını, doğayı iyi bir şekilde kullanmalarımızı, yani insana nimet verilmiş, bu nimeti iyi bir şekilde kullanmalarını öneriyorum.
Olmadı mı? Anlatıyoruz. Olayı anlatıyoruz. Sen ne yaptın? Durumlar nasıl?
İyi, iyi hocam. Yaramazlık yok.
Çocuğu niye getirdin? Çocuğu? Evet, buradan soldan sağa başlayalım. Bakınız. Bu bütün resimde, bütün kaya çiziminde on iki tane gemi resmi vardır. on iki tane gemi resmi ve hepsi de Nuh'un gemisini anlatmaktadır. Gemi resmi, efendim, nerede net gözüküyor? Bir saniye. Gemi resmi, kaya üzerinde resmedilmiş, arkasından gemi resmi üç boyutlu olarak resmedilmiş ve ay. Bakın gemi, ay aşağıda. Siz bu manzarayı nerede görüyorsunuz? Siz bu manzarayı nerede görüyorsunuz? Nerede gördüğünüzü biliyorsunuz. Benim söylememe gerek yok. Arkasından burada gemi resmi, bakın Nuh'un Nuh'un defni, cenazesi geminin içerisinde. Gemi açık ve net. Nuh'un cenazesi gemiye defnediliyor. Bakın geminin başka bir çizimi. Gemiye defnediliyor. Gemi, bakınız. Nuh'un ee, şeyi, cesedi yine geminin içerisinde. Nerede? Bakın Nuh'un cesedi şurada gözüküyor. Üstü tümülüs var. Bakın tümülüsün bölümü altı eşittir gibi bir işaret var. Tümülüsün üstü. Bakın buralarda hep e, defin işlemiyle birlikte var ve şurası da Kahta Çayı mağaralarının bu bölgede gösterilmiş hali. İkisini zaten biz çizimlerden, e, pirinç sembollerinden, çift başlı çizimlerden ve bu yerleşimin, mağaradaki yerleşimin burada gösterilmesinden iki kültürün aynı olduğunu ve dünyanın ilk köyünün de Kahta Çayı mağaralarındaki yer olduğunu, Nuh'un ilk köyü olduğunu anlıyoruz. Nuh tufanı Nuh altı yüz yaşındayken oldu. üç yüz üç yüz elli yıl Nuh buralarda yaşadı. Öldükten sonra tekrardan gemiye götürüp gömdüler. Onu da Kamer on beşinci ayette denildiği gibi sakladılar. Efendim biz söylüyoruz. Gelin siz de araştırın.